Evet sevgili dostlar, hoş geldiniz hepiniz. Yeni videomuza 8 Aralık Cuma günü oynanacak karşılaşmaları değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim bu videomuzda. Cuma bültenine yönelik kısa bir değerlendirme, ufak bir değerlendirme yapacağım. Toplam 4 karşılaşma üzerinden ilerleyeceğim video olacak. Sizler zaten aralarından aklınıza yatanları, aklınıza yatan tercihleri alıp ayıklayıp mutlaka değerlendiriyorsunuz. Aklınıza yatmayan hiçbir tercihi de tabii ki değerlendirmeyin sevgili dostlar. Doğrudan pas geçin. Her zaman söylediğim gibi önemli olan ortak paydada buluştuğumuz, benimle hemfikir olduğunuz, bana katıldığınız tercihleri sizlerin de değerlendirmesi. Yani benim de bütün çabam, bütün gayem bu yönde açıkçası. Tabii cuma günleri dikkatli oluyoruz biliyorsunuz zaten birçoğunuz. Hani baktığınızda fena bir cuma bülteni de yok gibi ama şimdi belli de olmaz. Yani bu cumaları, pazartesileri hep böyle bir konuşurken, video falan çekerken bir dilimi ısırıyorum sürekli. O yüzden biz yine temkinli olalım arkadaşlar. Hafta sonunda ufak bir sermaye çıkarmaya çalışalım. Bu şekilde ilerleyelim. Yani dediğim gibi belli olmuyor. Sağ solu belli olmuyor. Çok ters köşede zaman zaman yapabiliyor cuma karşılaşmaları. Biz temkinli olalım. Şansımız bol olsun diyelim. Umarım buradaki tercihlerimizde de başarılı oluruz. Tabii sizlerden de ricam sevgili dostlar, buradaki tercihlerden faydalanırken, videomuzu izlerken, takip ederken bir beğeni yapmanız, videoyu beğenmeniz ve kanalımıza abone değilseniz de abone olmanız, bu şekilde destek verirseniz çok çok memnun olacağımı tekrar söyleyeyim, tekrar hatırlatayım. Bunun dışında ücretli gruplarımız var. Hafta arasında biraz düşük tempoda geçirdik. Çok temkinli bir şekilde ilerledik. Çünkü özellikle hafta arası lig bülteni olunca ben çok fazla güvenemiyorum açık konuşmak gerekirse. O yüzden genelde uyarılarla daha düşük bir şekilde bir değerlendirme yaparak ilerledik ama özellikle cumartesiyle beraber tekrar biz de gruplarımızda gaza basacağız sevgili dostlar ve hafta arası da mesela özellikle Şampiyonlar Ligi'nde, keza işte UEFA Avrupa Ligi, Konferans Ligi'nde böyle çok kritik karşılaşmalar var. Böyle dananın kuyruğunun kopacağı çok önemli mücadeleler var. Onları da mutlaka değerlendireceğiz. O karşılaşmayla birlikte mutlaka paylaşımlarımız, tercihlerimiz olacak gruplarımızda da. Katılım göstermek için katıl butonumuz var biliyorsunuz kanalda. Oradan işte yurt içi iddaa gruplarımıza, All Star ve Superstar'a katılım gösterebiliyorsunuz. Ya da katıl butonu işte bazılarınızda gözükmüyor. iPhone kullanıcılarında sıkıntı var. Yine işte Azerbaycan'daki izleyicilerimizde bir problem var. Yine bize ulaşırsanız arkadaşlar alternatif ödeme yöntemlerimiz de var. Yani Instagram linkimiz var, Telegram linkimiz var mesela yine videonun açıklamalar kısmında en altta sabitlenmiş, daha doğrusu altta sabitlenmiş ilk yorumda, benim bizzat sabitlediğim yorumda bu iletişim linklerini de görebilirsiniz. Oradan ulaşırsanız yine sizlere yardımcı olabiliriz. Tabii de yurt dışı grubumuz var bunlardan bağımsız olarak. Oraya katılım göstermek için yine bize bir ulaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü katıl butonu üzerinden oraya gelemediğinizde sizlere hatırlatalım. Tabii yine çok ufak bir konu var bu iletişim konusunda özellikle altını çizmek istedim. Şimdi özellikle söylüyorum, hani bu ücretli gruplarımız hakkında bilgi almak için sorunuz varsa ya da ne bileyim katılım göstermek istiyorsanız ulaşmanız için arkadaşlar bu linkler Instagram olsun, Telegram olsun, ama bunun altını çizmemize rağmen özellikle her videoda söylememe rağmen adam mesela yazıyor bugüne kupon var mı?
Öteki nokta koyuyor. Biri geliyor bir tane rastgele klavyeden bir harfe basıyor. Yani önce biraz insanlık değil mi hani sevgili dostlar? Yani hiç tanımadığınız birinden, hiç tanımadığınız bir adamdan bir konuda bir bilgi alacaksınız değil mi? Bir selam, bir merhaba, bir selamun aleyküm yani bir önce bir selam. Ondan sonra niye yazdınız? Hani ne konuda bilgi almak istiyorsunuz ya da hangi gruba gelmek istiyorsunuz yani değil mi? Böyle bir insan bir şey yazar en azından ama adam nokta koyuyor ya. Adam nokta koyuyor, öteki rastgele bir harfe basıyor. Şimdi bu adamlar ağızlarıyla kuş tutsa zaten gruba giremezler. Yani böyle bir saçma sapan bir şey olabilir mi diye de özellikle belirtmek istedim arkadaşlar. Zaten yani yeni yılla beraber gruplarımızda da bir düzenlemeye gideceğiz. Onu da söyleyeyim. Zaten son dönemde ufak bir kış temizliği de yaptık. Yani böyle beni aşağı çeken, benim moral motivasyonumu düşüren kimselere de devam etmeyeceğiz. Onu da çok net bir şekilde söyleyeyim. Yani mevcut üyelerimizin çok endişelenmelerine gerek yok ama biraz daha şartlarımızı sıkacağız. Yeni yılla beraber, 2024 ile beraber biraz grup katılım şartlarımızı sıkacağımızı net bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Gerekirse de 5-10 kişiyle devam edeceğiz ama hakikaten kişiliğine, insanlığına güvendiğimiz kişiler olacak bunlar da. Çünkü ben insanlarla gerçekten artık belli başlı insanlarla daha doğrusu tabii ki çok bu videoyu izleyen çok kaliteli kişiler de var aranızda ama uğraşmaktan çok yoruldum gerçekten. Şimdi ben burada YouTube'da sizlere bir performans mı sergileyeyim, bilgilerimi mi rahatlıkla vereyim, çalışmalarımı sizlere aktarayım. Ücretli gruplarımıza ücret ödeyerek katılım gösteren üyelerimize faydalı olmak için içerikler mi hazırlayayım yoksa bir yandan insanlarla mı uğraşayım? Yani düşünün, ben zaten insanlarla uğraşmak istesem hizmet sektöründe çalışırdım ama istemediğimden kaynaklı farklı yönde bir çalışmalarım var. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar yeni yılla beraber de biraz katılım konusunda işler zorlaşacak. Onu da şimdiden söyleyeyim. O da aklınızda olsun. O yüzden katılım göstermek istiyorsanız henüz yol yakınken Aralık ayında şu anda dileyenler katılım gösterebilirler ve katılmanız halinde de arkadaşlar kaybetme ihtimaliniz de kazanma ihtimaliniz de aynı olduğunu, %50 %50 olduğunda özellikle altını çizeyim. Yani bir gelirsiniz 2-3 gün üst üste kayıp da edebiliriz ya da bazen mesela bazı üyelerimiz geliyorlar. İşte öyle bir 3-4 gün geçiriyoruz ki hakikaten yani ne paylaşsak ne söylesek bazen geliyor, başarılı oluyor. Abi biz nereye geldik diye bana mesela özelden yazıyorlar. Teşekkür ediyorlar ama ben de diyorum ki arkadaşlar sakin, yani yarın kaybetmeyeceğimizin bir garantisi yok. O yüzden siz paylaşımların altına yazdıklarımızı dikkate alın. İşte bugün dikkat edilecekse dikkat edin. Sonraki gün misli yükseltilebilecekse yükseltin vesaire diye yönlendirmemizi yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden hiçbir kesin kazanç, bir garanti %100 vesaire olmadığını da söyleyelim. Şansımıza ortak olmak istiyorsanız, oradaki ekstra çalışmalarımızdan faydalanmak istiyorsanız bizim yönlendirmelerimizle ilerleyerek biraz daha şansınızı yükseltmek istiyorsanız gruplarımıza katılım gösterebilirsiniz sevgili dostlar. Evet. Cuma'dan ilk karşılaşmamıza geçelim arkadaşlar. Galatasaray Demirspor karşı karşıya geliyor ligimizde. Tabii kağıt üzerinde bakın da Galatasaray'ın çok favori olduğu bir karşılaşma. İşte Demirspor'daki Kluivert'ın ayrılığı, şu anda bir teknik adam koltuğunun boşluğu, Demirspor'un son haftalardaki ciddi formsuzluğu, kalesini gole kapatmakta çok zorlanması ve hücum grafiğinde de hatta ufak çaplı bir düşüş olması. Yani mesela değil mi? Samsunspor'a karşı iç sahada alınan 3-2'lik mağlubiyet. Şimdi Demirspor iç sahada yani o maçı bırakır mı? Bırakmayı bırakır. İç sahada 3 tane gol yer mi? Ya da 3 tane gol yese değil mi? Normalde 5 tane 6 tane atması lazım ama artık o ciddi düşüş grafiği de düşüş trendinde bir teknik adam değişikliği, bir kan değişikliği de getirdi orada. Şimdi tabii Galatasaray açısından değerlendirmek gerekirse bir hafta arası çok önemli bir Kopenhag maçı oynayacak Galatasaray. Akıllar mutlaka, mutlaka orada olacak. Mutlaka bir Kopenhag'da, Danimarka'da olacak. Ya bu kaçınılmaz bir şey maalesef. Galatasaray bunun zaman zaman konsantrasyonunu karşılaşmada sıkıntısını yaşayabilir. Şimdi Cuma maçı zaten işte Kopenhag'da olacak akıllar. Tabii ki çok favori Galatasaray. İç sahada yani Galatasaray'dan bir şey çıkarmanız çok zor ama şimdi bakın diğer açıdan yaklaşalım. Demirspor çıkış arıyor. Teknik adam gitmiş. Muhtemelen Murat Sancak bir teste çıkarma yapmıştır. Oyuncularla mutlaka görüşmüştür. Yüksek ihtimalle bu maçın bir primi de vardır puan alınması halinde. Önemli ciddi bir primi de vardır. O yüzden Demirspor'dan artık bir reaksiyon, ekstra performans son böyle 3-4 haftaya nazaran görebileceğimiz bir karşılaşma da olabilir arkadaşlar. Yani ben evet Galatasaray'ı tabii ki galibiyete yakın görüyorum ama burada ev sahibi tarafına çok gidemeyeceğim. Tabii bu da biraz oranlardan kaynaklı. Şimdi bakın beraber bakalım oranlara. Maç sonucu 1, 1.20, toplam gol 2.5. Şimdi gollü maç ihtimali yüksek tabii ki. 1.22. Galatasaray'ın 1.5 üzerinde kazanırı 1.29. Şimdi bunlar tatmin eden oranlar değil sevgili dostlar. Dolayısıyla Galatasaray tarafına giderek bu karşılaşmadan pek bir şey çıkarmamız mümkün değil. O yüzden bu Demirspor tarafını ben kullanalım diyorum. Demirspor'dan gelebilecek o potansiyel reaksiyonu kullanalım diyorum. Galatasaray yine kazanabilir ama Demirspor'dan da bir gol almamız halinde ben değerin yani önemli oranın burada olduğunu düşünüyorum. O yüzden burada zaten Galatasaray en az bir ya da iki tane atacaktır. Karşılıklı gol var olarak değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. 1.46'dan karşılıklı gol var tercihi arkadaşlar aklınızda yatıyorsa böyle bir değerlendirme yapabilirsiniz diyelim. Galatasaray'da şimdiden başarılar diyelim Kopenhag karşısında. Evet, Twente Excelsior maçı güzel bir karşılaşma. Gerçekten böyle sağdan bakın, soldan bakın. Yani nereden bakarsanız bakın gol kokan, çok ciddi anlamda gol vaat eden bir karşılaşma. İki takıma da baktığımızda gerçekten skorer takımlar. Twente iç sahada müthiş bir takım. Yani baktığımızda burada 2, en az 2, 3 bence yani 3. Golü bile var gibi gözüküyor bu karşılaşmada. Excelsior karşılık verebilecek bir takım yine. Sanki en az bir golü onların da var gibi gözüküyor. Böyle bir hücum maçı bekliyorum burada. Hakikaten Twente'nin tempoyu yükselteceği, Excelsior'un eşlik edeceği ve beraberinde birçok golün çıkabileceği mücadele olarak gözüküyor arkadaşlar. 2.5 üst oranı çok düşük, o yüzden onu önermeyeceğim sizlere. Burada bir golün daha böyle bir maçı yakalamışken riskine gidebiliriz bence. 3.5 üst olarak alırsak arkadaşlar 1.87'lik bir oran elde ediyoruz. Benim de sizlere önerim bu yönde olacak. Böyle 3-1 gibi de bir skor sanki karşılaşmadan çıkabilir gibi geliyor bana sevgili dostlar.
Evet, Hoffenheim-Bochum maçı tabii Hoffenheim'ın çok böyle favori olarak gözüktüğü bir karşılaşma kağıt üzerinde. Oranlar da biraz o yönde açılmış ama şimdi Bochum takımı da enteresan bir takım. Yani böyle her sene bakıyorsunuz kesin düşerler artık diyorsunuz ama bir şekilde zaman zaman sezon içerisinde böyle belli başlı bir seriler yaparak bir şekilde yırtmayı da başarıyorlar. Bir şekilde kümede kalmayı da başarıyorlar ve son maçlarında da Wolfsburg'a karşı 3-1'lik bir galibiyet aldılar. Önemli bir galibiyet aldılar ve hafta arası teknik adamla, mevcut teknik adamla bir sözleşme yenilendi. Yani orada bir güven tazeleme durumu da oldu. Hocanın mutlaka moral motivasyonu iyice tavan yapmıştır. Şimdi Hoffenheim hücum gücü çok yüksek bir takım. Bu karşılaşmada tabii ki gol veya goller bulmaya aday ama o kadar önde oynayan ve o kadar geride de boş alan bırakan, boşluk bırakan bir takım ki ve iyi de bir savunması da yok baktığımızda. Tek tek isim olarak da gerçekten geçirgen bir savunması var. Ya çok fazla pozisyon veren bir takım ve kalesinde haliyle goller gören bir takım. Yani burada Bochum bence en az bir gol bulacaktır. Hatta fazlasını bile ben iyi bir günde bulabileceğini düşünüyorum ama tabii ki burada Hoffenheim çok iyi bir iç saha oyunuyla Bochum'u sürklase de edebilir. Yani ikili kıyaslamada da Hoffenheim'ın kalitesinin çok daha yukarıda olduğunu ve iç saha avantajında olduğunu atlamamak lazım. Yani bu da gol vadeden bir karşılaşma sevgili dostlar. Evet, Hoffenheim favori ama bence hiç gerek yok. Bir cuma maçı Bundesliga karşılaşması. Bundesliga taraf anlamında böyle bir başaltı takımla bir alt sıra takımı oynarken sürprize çok açık bir ligdir. O yüzden goller de kalalım burada. Ben karşılıklı goller de bekliyorum ama böyle olsa yani 1-1'e gelse bile 1-1'de kalacak bir karşılaşma beklemediğimden, hayal etmediğimden 2.5 gol üstünü burada önereceğim sizlere sevgili dostlar. 1.43'lük oranı var. Aklına yatanlar bu yönde bir değerlendirme yapabilirler. Dileyenler de karşılıklı gol var ve 2.5 üstte farklı bir kuponda oran yükseltebilirler. Yine böyle bol gollü olması gereken bir karşılaşma bana göre. Evet, Coventry ile Birmingham İngiltere Championship'te oynanacak bir karşılaşma. Aslında benim çok mesai verdiğim bir lig değil. Çok çok yakından takip ettiğim, inanılmaz izlediğim bir lig değil. Belli başlı takımlarım var. İşte Leeds biliyorsunuz yeni düştü. Leicester City yeni düştü. Biraz o lige zaten hemen ağır geldi iki takım da. Onların maçlarına zaman zaman bakıyorum. İşte bir Middlesbrough gollü maçlar oynayan takımlardan biri. Bunların dışında da böyle belli başlı maçlarda bir korner çıkar mı diye bir bakıyorum. Bu da korner yönünden sanki değerlendirilebilecek bir karşılaşma gibi geldi bana. Hem iki takımın zaten çok iyi, çok sağlam korner ortalamaları, istatistikleri var. Hem de ben böyle Coventry alt sıralarda çok acil puan veya puanlara ihtiyacı var. Oynayacak burada. İç saha avantajını mutlaka oynayacak. Birmingham biraz daha belki tutmaya çalışacak ama zaman zaman onlar da oyuna girecektir. Yani konuk takımdan da burada gelecek katkılarla ben 9.5 korner üst barajı aşılabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Muhtemelen 9.5'tan açılacaktır. Yani Championship'te genelde 9.5'tan açılır. Olur da 8.5 açılırsa 8.5'tan da değerlendirme yapabilirsiniz sevgili dostlar. Aklına yatanlar böyle bir Cuma'dan korner değerlenmesi yapabilirler diyelim. Aklımdaki 4 mücadeleye yönelik tercihler, fikirler bu yöndeydi sevgili dostlar. Umarım faydalı bir içerik olur. Umarım Cuma tercihlerinize ben de ufak bir katkı sağlayabilirim. Umarım çorbada ufak bir tuzum olur benim de diyelim. Hafta sonu videolarımız devamında gelecek. Cumartesi, pazar videolarımızda sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.